Melih.
Oğlum buluşacak başka bir yer bulamadın mı parkta? İki saattir seni arıyorum.
Parayı getirdin mi?
Getirdim burada.
İyi ver hadi çabuk.
Dur bakalım. Önce biraz konuşalım.
Ne konuşacağız?
Bak senin paranı veriyorum. Bundan sonra sana borcum falan yok. Anladın mı?
Anladım anladım. Ver şu parayı.
Dua et bakmak zorunda olduğum küçük bir çocuğum var. Yoksa şuracıkta gebertirdim seni. Bundan sonra benden ve ailemden uzak duracaksın. Yoksa cesedini bile bulamazlar. Tamam mı?
Anladım dedim ya. Ver artık şunu hadi.
Hayırdır ya? Ne bu acele? Yine ne işler karıştırıyorsun bakayım? Ha? Neden korkuyorsun?
Evet, tebrik olayı bitti. İsterseniz eğlence başlasın. Ha? Ne dersiniz?
Vallahi bir ara tebrikler hiç bitmeyecek zannettim. Neyse ki bitti yani. E o zaman eğlence başlasın. Belki bir tangonun yerini tutamaz ama bu dansı bana lütfeder misiniz karıcığım?
Etmem mi kocacığım?
Gel.
Bravo.
Siz de beni reddetmezsiniz herhalde Aydan Hanım.
Sevgili kuzenim, bu dansı bana lütfeder misin?
Tabii.
Seni çok seviyorum Ayşe. Hem de çok.
Dünyanın en mutlu insanı benim herhalde. Hiç ayrılmayalım. Sonsuza kadar yanımda ol Yusuf.
Ben beni dansa kaldıracağını tahmin etmiştim ama.
Ha, ya aklımdaydı zaten. Hadi.
Şükran Hanım. Ya geç kalmayalım. Benim aklım Kazım'da kaldı vallahi.
E, tamam tamam dönürüm, gideriz ya şimdi biraz sonra gideriz işte, tamam mı?
Birazcık daha oturalım.
Pelin, eğleniyor musun? Nasıl gidiyor?
Kardeşimin en mutlu günü. Eğleniyorum tabii.
O zaman benimle dans et.
Olur, neden olmasın?
Siz Mehveş Otamış, Özgür Atabay'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Siz Özgür Atabay, Mehveş Otamış'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz şahitlik yapıyor musunuz?
Evet.
Siz?
Sonsuza kadar evet!
Ben de Çankaya Belediye Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Gel bakayım. Atıyorum imzayı.
Mehveş, ayağına basama dikkat et.
Ah!
Ay, ay çok özür dilerim aşkım ya.
Ya Mehveş, alemsin kız. Buyurun.
Teşekkürler. Aile cüzdanını size veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Kızlar, hazır mısınız? Çiçek atıyorum. Allah. Bravo! Ya Ozan'cığım ne iyi ettin geldin. Vallahi nasıl özlemişiz seni.
Ee, Sunacığım, arada sırada böyle ortadan biraz kaybolmak lazım ki değerimiz anlaşılsın, değil mi?
Buyurun.
Çocuklar, şahitleriniz nerede?
Ee, Filiz okuldan gelecekti ama. Hah, Filiz.
Filizcim gel. Kimliğini alabilir miyim? Mehveş'cim senin şahidin.
Ya benimki de Melih olacaktı ama yok ortalarda.
Vallahi ben de hiç görmedim Melih'i. Sabiha Hanımlara bir sorayım. Sabiha Hanım, Melih'i gördünüz mü?
Vallahi biz de merak ediyoruz. Arıyoruz, açmıyor.
İşim var diyordu ama yetişemedi herhalde.
Ben de iyice merak etmeye başladım.
Ee, Mehveş'in şahidi kim olacak şimdi?
Halacığım, o da soru mu? Tabii ki de ben.
Aslan oğlum benim.
Gel Ozan'cığım gel. Gel gel.
Mehveş'cim, yeni şahidin Ozan.
Ah, ya ama ben ağlarım.
Ağlama canım, gül, tamam mı?
Ozancığım kimliğini alayım.
Bir saniye. Bu.
Evet, hazırsanız başlayabiliriz.
Aa, bir saniye, bir saniye. Bu nikah böyle kuru kuru kıyılmaz. Size ufak bir sürprizim var, hemen geliyorum.
Ne sürprizi ya?
E Mehveş'cim beni biliyorsun. Ben sürprizlerle doluyumdur, değil mi? Hemen geliyorum.
Çok çok pardon. Pardon, özür dilerim.
Önemli değil.
Ben alırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Hala inanamıyorum Can, çok şaşkınım. Demek Moda Kafe'nin işletmesini devralmayı düşünüyorsun.
Vallahi aslında ben de şaşkınım. Ama artık yeni bir başlangıç yapmanın zamanı geldi. E bakarsın bu iş olursa beraber çalışırız ha?
Öyle heyecanlandım ki ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu bir iş teklifim yoksa?
E biraz öyle. Ben senin sosyal becerilerine güveniyorum Yıldız. Bence beraber bu işin üstesinden geliriz. Ne dersin?
Ne diyeyim, öyle çok sevinirim ki. Söz veriyorum seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Biliyorum. Benim sana güvenim tam zaten.
Çok iyi birisin Can.
Pardon. Efendim? Öyle mi? Tamam dur, ben gelirim şimdi. Yıldız sen otur. Benim işle ilgili bir görüşmem var. Hemen gelirim, tamam?
Tamam tamam, sen işini hallet.
Nereye gitti bu Ozan?
Bilmiyorum ki nerede.
Ne oluyor? Neyi bekliyoruz?
Vallahi ne bileyim ben de anlamadım. Şu Ozan'a bakayım ben ya. Oğlum sen neredesin?
Geldim geldim.
Hadi.
Evet, herkes hazırsa düğün hediyemi verebilirim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Aa. Ozan ya.
Kuruyorum birer birer, hiç sormuyorum kendime, oluyor neler. Duruyorum, bakıyorum etrafıma, hiçbir Şey anlamamış kimseler, hiçbir şey anlamamış kimseler. Ama sonunda beni çıldırtan işkence, yaşadığım hayattı, ben bunu anladım. Kimselerden yardım isteyen yoktu ama hep verdim içer.
Bir tanesin sen.
Kuzen var ya, çok duygulandırdın bizi.
<laughs> Dur dur, daha yeni başlıyor. Ee, sizi çok tuttuk fakat bir iki dakika daha rica edebilir miyim? Mersi. Sevgili misafirler, ee, beni bilen bilir. Ben özel günlerin adamıyımdır. Konuşma yapmayı severim. Ama bugün bütün günlerden daha özel bir gün. Çok sevdiğim iki insan. Biri kardeşim, diğeri kuzenim. Bugün hayatlarını birleştiriyorlar. Onlar için ta Paris'ten geldim. Gerçi dünyanın öbür ucunda olsa yine gelirdim. Mesele o değil. Ben onlardan tek bir şey istiyorum. Tek bir şey.
Söyle.
Birbirinizi çok sevin. Ömür boyu mutlu olun. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum canlarım benim.
Şükran teyze telefonunu versene, benimki evde kalmış.
Hayırdır?
Ya canım merak ettim, onu arayacağım.
Ha, tamam. Ama kimseye belli etme.
Yok ya, ben dayanamayacağım. Başım fena yastık arıyor. Eve gidip dinleneceğim azıcık. Ayıp olmaz değil mi?
Yok Kazım'ım, olmaz olmaz da benim aklım sende kalır. Ben de geleyim seninle.
Yok Sabiha. Siz bari kalın. Hem beni merak etme sen. Eve gidip yatacağım zaten.
Dünürüm. Bırak gidip yatsın işte adamcağız, dinlensin. Baksana Kazım abimin beti benzi attı Allah aşkına.
İyi tamam o zaman da haber ver, olur mu?
Tamam tamam.
Tamam biz de zaten fazla geç kalmayız. Kalkarız.
Tamam olur. İkbal Hanımlara selam söyle, ayıp olmasın. Hadi eyvallah.
Vallahi Gizem bravo. on dakikada hazırlandın indin şuraya. Bizimkilere on saat daha versen hazırlanamazlar.
Sağ olun hocam.
Ee, kimin kardeşi hocam?
Hadi geç kaldık.
Oo, bizim hayatımız geç kalmakla geçti oğlum. Zaten biz erkeklerin görevi ne? Böyle boş boş kadınları beklemek.
Sormayın Bahri Bey. Bende iki tane kız var. Düşünün. Ömrüm beklemekle geçiyor.
Evet, hazır mıyız bakalım? Gelin geliyor.
Canım yavrum benim. Güzel kızım. Sen ne ara bu kadar büyüdün?
İshak'cığım yapma, beni de ağlatacaksın.
Ya, beğendiniz mi? Güzel olmuş mu?
Güzel olmak ne kelime. Harikasın, bebek gibi olmuşsun.
Hazır mısın?
Evet çocuklar. Bugün sizin hayatınızın çok önemli bir günü. Bizim evimizin kapısından çıkacaksınız ve kendi dünyanızın kapılarını açacaksınız. Bir ömür boyu iyi ve kötü günde birbirinize yardımcı olun. Birbirinizin elini bırakmayın. Birbirinizi kırmadan, dökmeden ve üzmeden sevin. Birbirinize anlayışlı olun. En önemlisi de ilişkinizi eskitmeyin, eskimeyin ve de eksilmeyin. Herhalde <clears throat> bu kadar yeter değil mi? Hadi bakalım.
Aa, gelini ağlattık ama.
Ya bana bak, benimle uğraşma görümcek. Silerim ayakkabımın altından adını, evde kalırsın.
Aa, Pelin'in adını da mı yazmıştın?
Yazdım tabii. Ayşe'yi de yazdım, Pelin'i de. E, sıra onlarda artık.
Ya hadi artık çıkalım, geç kalıyoruz.
E hadi buyurun o zaman.
Vicdanım el vermedi.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
E tamam, Atakan'ı niye tutuklamıyorsunuz ki şimdi?
Gözaltına alıp sorgulayacağız. Tüm ekiplere anons geçelim. Atakan Tanyeri'yi bulup getirsinler.
Çok teşekkür ederim. En doğrusunu yaptınız. İkimizin de hayatını kurtarmış oldunuz. Sağ olun.
Nerede kaldınız be? Hadi işim var diyorum. Ee, sizin bekleyeceğim be. Taksi.
Ozan.